Gaziantep'te yeni sezon mahsulü ben fıstıklar tezgahlardaki yerini aldı.
Fıstık piyasa indi, güzel oldu. İşlerimize biraz hareketlilik de getirdi. Bu sene fıstık çok olmasından dolayı da fiyatlar da biraz bayağı bir gevşek. İndirimli yani şu anda. Tabii köylü bundan çok memnun değil. Köylü ürünün yüksek gitmesi tarafından. Bizde de ucuz olduğu zaman, uygun olduğu mu sürüm çoğalıyor. Bizim taraftan bakınca daha güzel, uygun olduğu zaman ama köylü tarafına bakınca köylü biraz yüksek gitmesini istiyor. Şu anda talep bayağı bir şekilde yoğun. Zaten irili, bir ağzı açık oranlı, tazeden bahsediyoruz değil mi? Yani taze fıstığın ağzı açık olması iyi olmasını gösterir. Çünkü yani tekrardan dişinden kırmak zorunda kalmazsın. Ağzı açık olan fıstık da lezzetli olur. Ayrıyeten dış görünümünden de kırmızı renkli olursa, kırmızı renkli oldu mu yani belli eder kendisini. Olarak hemen hemen aynı. Yani şu anda geçen sene de 200-250 bandında satıyorduk. Ama bu sene biraz daha yüksek bekliyorduk aslında, bir 350-400 bandında satarız diye düşündük. Ama rekolte çok fazla. Fıstık baya bir bu sene yoğun mahsulle başladık. Yani şu anda uygun, memnunuz. Bu şekilde uygun olmasına memnunuz. Sürümüz çoğalıyor. Müşterilerimiz de memnun. İnşallah bu şekilde devam eder. Tabii çok memnun. Şu an 200 TL Antep fıstığı satıyoruz. Bundan çok memnunlar. Çok alıyorlar. Yani bir iki kilo alacaklar ya 4-5 kilo. Çünkü 200 TL'ye kuru yemiş fıstık yani çok olmayan bir şey. İnanılmaz bir şey. Yani o yüzden şu an talep taze fıstık, yani kuru yemiş tamamıyla durdu şu anda. Şu an fıstıkta yoğun olarak talepte fıstıkta şu an Yoğun yani. Zaman çünkü fıstık bulabiliyoruz, sıkıntı çekmiyoruz yani. Ne zaman hale gitsek, komisyonculara gitsek fıstık var yani. Hemen hemen. Tabii yani biz zaten satışımıza göre kendimiz ayarlıyoruz. Çünkü bu günlük toplandığı için biz yani onu günlük alıp satmak zorundayız. Taze taze günlük alıp ona bir hizmet veriyoruz yani. Yani beklediği zaman tabii kabuğunda biraz yani solma oluyor. O yüzden albenisi pek olmuyor. Günlük gidip geliyoruz hale komisyoncuya. Müşterimize günlük taze ürünü verebilmemiz için biz de günlük ona hizmet veriyoruz yani. Şu an 200 bandında satıyoruz. 200-220 bandında satıyoruz. Bugünkü fiyatımız şu an 200. Yani dünkü fiyatımız 220 idi. Bugünkü fiyatımız biraz daha da gevşedi. Şu an 200 TL satıyoruz. Sürümüz şu anda çok fazla. Yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Vatandaşlar da çok memnun. İnşallah bu şekilde devam etmesini temin ediyoruz yani.